Büyük bütçeler, devasa grafikler, binlerce kişilik ekipler. İyi bir korku deneyimi için bunlara gerçekten gerek var mı? Yoksa bazen Steam'de dolaşırken birkaç megabaytlık bir dosya uykularınızı kaçırmaya yeter mi? Yetmez tabi. Ama biz ön yargıları bir kenara bıraktık. Ay sonunu getirmeye çalışan asgari ücretli gibi cebimize 500 megabaytlık oyunları koyduk. Bu ayki tek lüksümüz olan adrenalin hakkımızı da yeterince yaşamıyormuşuz gibi bu gariban oyunlara bastık. Bakalım bu fakir ama gururlu dosyalar bize neler gösterecek. Başlayalım. Konuş bakayım.
Konuşuyorum.
Tamam. Normalde oyunda müzik yok ama atmosferik açıdan iyi geldiği için müzik koymak istiyorum. Tamam. Heh, susadım, uyumalı mıyım yoksa su içmeye mi gitmeliyim? Ha, seçiyoruz.
Uyu uyu. Uyu uyu.
Susadım ama.
Sik ya siktir et bakayım.
Oğlum.
Uyumaya seçsen.
Ama ağzım falan kurumuştur belki.
Oğlum evi görmüyor musun? Bu evde yürünür mü gece? Bakayım, yat uyu.
Şimdi bir dakika.
Bence uyu kanka bir.
Bak.
En kötü ölürsün. O yüzden <laughs> oğlum yani ne bileyim birinin beyaz birinin siyah olacağını.
O zaman seçemiyorum şu an. Su için.
O zaman siyah seçenek.
<laughs>
Vay be.
Herkes nerede? WASD çalışmıyor.
Sağına soluna bakma.
Çiftlik evindeki ışığın aniden söndüğünü gördün. Onların o civarda olduklarına inanıyor. Gidip çiftlik evine bir bakayım. Bu ne? A1 Türkçe mi?
Bu oyunun sesi yok mu lan?
Var da hu diye bir ses var arkada.
<chuckles>
Birle ışığı yakıp söndürebiliyorum. Aa, bir şey ne oluyor lan? Yalnız bu kontrol çok garip bir. Nereye gidecektim ben?
Ne bileyim. Başım döndü amına koyayım.
Oğlum ben de. Böyle mesela döndürüyorsun ya. Nasıl oluyor biliyor musun? Döndürünce böyle otomatik koridora geçiyor bu. Aha.
Onu.
Bu ne?
O ne?
Top.
Ha, demek ki bunu takip edeceksin. Oğlum direkt dışarı attık kendimizi ya.
Oğlum mesela dönüyorum ya.
Sağdan takip ederek çiftlik alanına gidin. Ha.
Sağ neresi koyayım?
Bunun konfigürasyon ayarları olmamış reis.
Işığı takip et işte bak orayı.
Burası
Sağdan işte. Bak. Buradan düz devam edeceksin.
yok gibi yol.
Var var, yandan geçersin oğlum.
Takıldı. Ya zaten çok zor.
O zaman tarladan mı geçeceksin acaba?
Galiba.
Ben bu oyunu yapan ellerini...
Geçilmiyor, buradan da geçilmiyor. Oğlum tam tur dönüyor ama. Küçük döndürüyorum, tam tur dönüyor. Buraya da gidilmiyor.
Heh, bunu takip et. Buraya düz git. Geri dön, geri dön.
Bak burası, dur bir dakika.
Sen o eve doğru dön.
Şurası benim geldiğim yer zaten. Tamam mı? Bak buradan böyle yapınca yazı çıkıyor. Sağdan.
Heh.
Tamam, sağdan. E yol yok. Burası mı yol?
Devam etmiyor mu?
Buraya gidiyor. He, buraya gidiyor.
Işığı takip edeceksin işte.
Aha, köprü. Bu Sırat Köprüsü mü? Ya geçseydik ya tarlanın içinden dümdüz koyayım ya. Aa, cesetler. Usta. Majesteleri. Hizmetçi daha yakından bakınca önünde ne olduğunu fark ediyor. Ceset. Sessizce çığlık attı titreyerek. Uy, bendir. O. Bu mu? Hayır. Onlar öldüler.
Hem telefonla konuşuyor.
Ha, tuhaf adam. Şş, ben polisim, güvendesiniz.
Ananı sikeyim.
<laughs> Trump lan bu.
<chuckles> Oğlum korktum lan.
Polis. Bağırmayın. <laughs> Bağırmayın.
<chuckles>
Aklınızda şu soru var. Yavaşça uzaklaşın, sonra koşun. Bence polis arka kapıdan girmez.
Sil direkt. 0 puan ver bana.
Bakayım. Aha.
Bu ne?
Bilmiyorum. Gün 1 diyor.
Evet, zihinden ölme bu muydu? Yo.
Etkileşime bulunmak bu. Sürükle bırak bu. Nesneyi döndür bu. WASD hareket. Tamam.
Welcome. Your task is to survive in this room. Pay attention to the screen with your parameters.
Aha.
You need to keep track of them. Most representatives of your species go mad in isolation.
Aha saldı bana.
Çık git direkt.
Para. Ananı
You feel uneasy, but nothing has happened.
ya koyduğum bu deney beni mi denedin? O çocuğu. Çık gideyim mi direkt? Aç kapıyı aç. Ananı s**erim, ben gidiyorum.
<chuckles>
Yani bu bir son. <laughs> Ya o kadar şey bir daha mı dinleyeceğiz? Alalım paraları. Para ananı s**erim ama ya sürekli korkuyorum. Ah. Elmam ver. Elmam nerede? Heh.
E'ye bas. O tuşlara basınca Aa!
Ah. Odun kütüğü, kasa, odun kütüğü. Sen open the door ya. Odun kütüğü.
Başka ne var?
Aha. Al.
Ne yaptı?
Tabure. Soda. Bu ne?
Havlu yap. Bence odun kütüğüyle havluyu birleştirince yatak oluyor.
Ben bu. Uf. Güzel. Uf.
It seems that someone did not pay the electricity.
Ya yedik gene. Baba pil var mı be?
Bileşenler. Lükste ne var? Kasa değiştir. Al işte amına.
Aa süper pil. Nereye düştü?
Welcome back to civilization.
Bir havlu Ben de onu diyecektim şimdi.
İki havlu ne yapıyor? Zart diye yatak yapıyor. Ne yaparsın?
Bu ne? Ne ki bu?
Uyku olsun ya.
Ha, bug'da kalmış ki.
Basma. Aynen. Hadi.
It seems that someone did not pay the electricity.
Ya şimdi sırası değil. Şimdi sırası değil ya. Ya ananı s**eyim sen, pil nerede?
Para yok içeride.
Hiç mi yok? Yok. Yerde yok mu para? O. Şey nerede?
<chuckles> Uyku sıfıra indi.
If you don't fall asleep, you'll have to wake up to something much worse than a nightmare.
Bayılacağım şimdi.
If you fall from lack of sleep, know that I will be there to comment.
Onu ben de anladım birader de. If you fall asleep, no sleep.
Aç ışığı aç.
Düğmeyi basamıyorum.
Welcome back to civilization.
Ne oldu?
Oldu. Koltuğu alabiliyorsan al. Hadi.
Diğer koltuk nerede?
<chuckles> Barış.
Ananı çek yatamıyor mu? Buna da yatarım ki ne olacak?
Oturma salonu yaptın. <chuckles> E'ye bas.
Ya yat. Yatmıyor abi, yat buna işte.
Sana bir şey diyeyim mi? İki havlu yataktı.
Değildi.
Bak yerdeki yatak ince ya.
Ha, iki havlu yapmak için giriyorum.
Welcome. Your task is to survive
Bir dakika kardeşim.
<chuckles>
in this room.
Oğlum bir bileşenden bir tane yapsak yetiyormuş. Bu ne?
Ne bu?
Yatak.
<laughs>
Epilepsim var mı ona göre başlatacağım.
Yok.
Japan, 1998.
Aa, konuşuyor.
Oy.
This story is about two brothers, Haru and Kaito Takasaki. When Kaito, a freelance journalist, investigates the latest rumor about Mount Tanagawa, known as Death Mountain, he is haunted by an uneasy feeling.
Nagasaki.
Something doesn't feel right.
Osuruktur o.
It's like a puzzle piece that doesn't fit anywhere, and he carries it with him.
When he goes to Doai Station to catch the next train home, something happens that neither of them will ever forget.
Ne olmuş? Ha, onu biz oynayacağız yani şimdi. Kaito.
Evet.
Oh be. Sonunda normal bir oyun ya.
<chuckles>
Alo, çok kızgın olduğunu biliyorum ama lütfen beni dinle, olur mu? Öyle mi? Kötü şeyler gece vakti kardeşini dinlemeni istiyorsun. Pekala, anlat.
Ne oluyor lan?
Biliyorum, biliyorum. Özür dilerim. Daha önce aramalıydım ama hala yetkililerin yanındayken röportaj için yalvarıyordum. Ben gazeteciyim ya.
He.
Yetkililer mi? Dağdaki son kaybolma olayını soruşturdukları için mi? Evet, yetkililerin bir şey sakladığından kesinlikle eminim. Haru, lütfen dünyada bana inanan son kişisin. Bu vakada bir şeyler yolunda değil. Bu vakada bir şeyler yolunda değil derken ne demek istiyorsun?
Şimdi sen
Şey gibi.
sabah ezanına kadar dayak yiyeceksin ama.
<laughs> Bana da öyle geliyor. Hani bir şeylerin yanlış olduğunu hissedersin ama nedenini açıklayamazsın ya. Sen en son nasıl böyle hissettin kardeşim? En son bir şeylerin yanlış olduğunu hissettin ama nedenini açıklayamadın.
Vallahi bilmiyorum ki. Yakın zamanda olmuştur ama.
Ben de her gün hissediyorum. İnan bana.
Manitayla falan bir şeyler tartışırken falan.
Ben Haru'ları Utku diye okuyacağım ya. İnan bana Utku. Bu sefer farklı.
<chuckles>
Odağa çıktığımdan beri içimde garip bir his var. Sanki bir şey beni takip ediyor.
Ben demiyorsun değil mi?
Kes. <laughs>
<chuckles>
Korkunç şeylerden hoşlanmadığımı çok iyi biliyorsun. Ya bu biraz yanlış. Neyse, trenin ne zaman varıyor? Çok geç oldu ve bence zaten
Oğlum ben senin karın mıyım lan acaba?
Yok ya, kardeş dedi ya Haru'yla bir şey. Burası da zaten şey, Buca Metro.
<chuckles> Şirin Yerizman.
<laughs> Aynen. Birazdan burada olmalı. Sonra hemen eve varırım. Çok acıktım. Sana biraz akşam yemeği ayırdım. Yine yemek yemeyi unutacağını biliyordum. Su içmeyi unutuyorum.
<chuckles> Sana biraz su ayırdım.
<laughs> İlk kez.
Su içmeyi unutacağını biliyordum.
<laughs> Oğlum sen en iyisisin. Kardeşim olmadan ne yapar? Kardeşimmişim. Muhtemelen açlıktan ölür.
Aynen iyi bu arada.
Yetkililerin açıklanamaz bir gizem diye geçiştirdiği bir skandala dönüşürdün. Tamam, bir dahaki sefere yine ararım. Aa dur bir dakika, galiba treni duyuyorum. Bekle, şu an doğal istasyonunda değil misin? Evet, neden? Sen de eve dönerken bu hattı sık kullanırsın değil mi? Evet ve tam da bu yüzden şaşırıyorum. Gecenin bu saatinde istasyondan artık tren kalkmıyor. Öyle mi? O zaman şimdi hayalet trene mi bineceğim? Bunun şakası olmaz. Hep böyle paranoyak, hep böyle paranoyak olma. Tren her an gelebilir. Ben de az sonra
Alo Barış. Alo.
When the connection breaks and Haru repeatedly dials Kaito's number, he gets a bad feeling after the voicemail kicks in.
Aha şimdi Haru mu olacağız?
Şimdi sen Utku oluyorsun kardeşim bence. Aynen Haru. Selamünaleyküm.
Haru decides to drive to Doi Station himself to see where Kaito is, as he can't shake the incredibly oppressive feeling that something terrible has happened.
Heh, atladım arabaya geliyorum kanka. <coughs>
Helal lan, dur. Daha istasyona gelmedin.
Yolda sigara yakmışım. Neredesin be Barış? Ama koyacağım şimdi vallahi beni buraya getir.
İstasyon. Şirin yer mi burası?
Aynen. Burası Karşıyaka'yız bana aslında. Sen Karşıyaka'dan Şirin yere gelecekken ben arabayla buraya geldim. En almaya. Tanaka Ken.
Tanaka Ken. Kapı sıkışmış.
Kapıyı
Kamera bak, ışığı yanıyor, biri bizi izliyor net. Yerde bir şey var. Hemen alıp okuyalım. Tuhaf ayak izleri hiçbir yere çıkmıyor. Daha önce böyle bir ağacın üzerindeki kumaş parçaları oldukça yapay duruyor.
kesin arkasından
98'de yazılmış. Sen doğdun mu?
Bugün işte. Aynen. 5 gün olmuş bende o da 6 gün.
<laughs> Nedense burada yalnız olmadığımı hissediyorum. Hayal mi gördüm bilmiyorum ama uzaktan bağırışıyor duyabiliyorum. Polis merkezine giderken yetkililer zart zurt. Bunu ben yanımıza al. Niye yere attık geri? Yanımıza alabiliyoruz mu? Aa, burada kesin bir şeyler var. Dama. Birileri dama oynamış. Dama iki kişilik bir oyundur. Demek ki en az iki kişiler.
E'ye basınca ne oldu?
Anahtar.
Levyeye gerek yokmuş.
Evet.
Aha. Bak o da sen gibi düşünüyor kardeşim.
Ha, anahtar buranın anahtarı. Aha.
Heh. Ha, harbi levye bulduk.
Buraya mı? Bunu da açayım mı lan? Hayalet mi?
Haberin olsun. Jumpscare yiyebilirsin her an. Götünü kolla. Bismillah, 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 bismillah. Ananı.
Oy. Oğlum rüzgara bak lan. Levyeyi tekrar al yerden.
Levyeyi al.
Levyeyi tekrar al yerden.
Ya. Hani hiçbir şey olmasa bile alabilseydik keşke.
Bu psikolojik bir oyun bak. Psikolojini sağlam tutacaksın. Neydi? Korkmuyorum. Korktuğunu oyuna belli etmeyeceksin.
Güleceksin. Gülersen korkmazsın.
Güleceksin. Gülersen
Korku oyunlarında güler yüz yaptınız mı korkmuyorsunuz. Bunu benden bilin.
korkmazsın. <laughs> Abi karanlık.
Bak burası 3 yol.
Bak karanlık bir tünelde. Tamam, metroya doğru iniyoruz. Ne gelebilir ki?
Şimdi zınk diye bir şey geldi.
Ne gelebilir ki başına, değil mi? Bak durmadan inersem eğer hiçbir şey olmaz. Mesela burada masanın olması çok absürt.
Müzik yükseliyor. Müzik yükseliyorsa arkana bakmayacaksın.
Bir şey oluyor gibi olacak.
Dümdüz, dümdüz gideceksin.
Bak.
Bak şu an tam arkama bakmam.
Bak dinle dinle.
Heh, evet.
Şimdi bir şey oluyor gibi olacak. Olmayacak. Sakinleyecek. Zart diye orada olacak bak.
Ha.
Yani müzik duracak. Orada bir şey çıkacak karşına. Net.
Şu an mı? Şimdi bak sakin oldu şu an. Bak ben tam burada konuşuyordum. Tam burada konuşuyordum.
Aynen.
Şuradan arkama da bakmadım hiç ha. İyi ki bakmadım. Sigara içilmez diyor. Kardeşim çakmak var mı?
Çıkmadı.
Anın. Senin ben koyayım ya.
<laughs>
Ananı s**eyim ya. Sen <laughs> Burada ne yapıyorsunuz?
Böyle kapı mı açılır?
Doğruyu mu söyleyelim? Beni korkuttunuz. Doğrusu bu çünkü.
Aynen. Doğrusu bu.
Beni siz korkuttunuz. <laughs> O da bizden korkmuş reis. Burada ne yapıyorsun? Ben mi? Burada çalışıyorum. Asıl önemli olan neden buradasın? Hem de bu saatte. Kardeşimi arıyorum. Bu saatte. Niye sürekli bu saatte diye soruyorsun ya? Sen de bu saatte buradasın. Ben sana bu saatte sen niye burada çalışıyorsun diyor muyum?
Ama zaten normal bir saatte niye arayayım? Gelir eve yani. Bir sıkıntı var ki arıyorum bu saatte.
He doğru. Evet, eve dönmek için bir sonraki treni almalıyım.
Sabah mı bekleyeyim aramak için?
Ama son tren saatler önce kalktı. Biliyorum ama 2 saattir yok reis, sen neyi anlamıyorsun ya? Nedir? Kesin bu deli ha Utku.
Hmm. Kesin doğru bu ama.
Kardeşim bak ben sana yazıyorum. Bu katil, tamam mı? Bu çova katil.
Kandırılmamalısın diyor.
Bu çava katil bizi paranoya sokuyor. Paranoyaya sokuyor. Bu bizi öldürecek. Ruh muh yalan. Sefer saatinden sapan bir trene binme diyor. Şaka mı yapıyorsun çocuğu?
Ben de senin karını kucaklayabilsem.
Niye? Karın trene mi bindi? <laughs> Aslında acelem var.
Şey diyeceğim. Bu saatte mi?
Aynen bu saatte mi? <laughs> Çok güzel. Şekerli otomat burada bir yerde mi?
Değil mi?
Merdivenin en üstündeymiş bir de, değil mi? Bundan alsam?
Elektrik panosu. Oradan alacağız zaten.
Ha bu mu? Soda mı alacağız?
He, sen ne anladın?
Ne alacağız?
İşte susuzluğunu giderecek bir şey.
Çoko çikolata alayım.
Al al bunu al.
Ha evet, oyuna çoko çikolata alayım.
Aldın aldın.
Şu an elimde mi?
Yeni, yeni eşya yazdı. I'ya bas bakayım.
Bu çocuğu gitmiş.
Katil olma.
Anahtar manahtar bir şey yok mu?
Hiçbir sikim yok.
Nereye gidebilir ki? Buraya gitmiştir.
Trene binme.
Şimdi çıksam gitsem ne olur?
Ya da bin lan.
Elimde de çokolat var ama. Adım ne demişti o?
Bilmiyorum.
Lan dur lan, yanlış bindim. Adam diyabetten ölecek ama. Aa bu ne? Aa, Kaito'nun telefonu burada.
Benim telefon. Benim telefon.
Aa, bu bir durakta duracak. Buca'da duracak bu, tamam mı? Orada da bizi bıçaklayacaklar net.
Bir şey daha var bak.
Nerede ha?
Bak, bak.
Bilet topladım.
Bilet. Biletçi binecek lan ben.
Ya ben korktum ya.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yok mu Fener?
Ya ananı s**eyim ya. Ben böyle şeyleri hiç sevmem ki ya.
Heh.
Ananın. Lan.
Bir şey yok, bir şey yok.
İn midir cin midir? Bu ses nereden geliyor ya? Ha, daha devam ediyormuşuz.
Cinler indi bindi yaptı. Devam.
Ha o ses şey miydi? <laughs> Bir sonraki durak. Cincesi.
Heh. Cince. Aynen.
<laughs> Ben volta atıyorum ama rahatsız olmuyorsundur inşallah.
Yok. Bence yapacak bir şey yok. Her an bir şey değişebilir çünkü.
Dışarı izleyeyim biraz. Ben şuraya götü dayayım.
Aynen.
Bir daha da kımıldamayayım. Yürümemi bekliyor. Değil mi?
Arkan ha. Aynen kapıyı açtın herhalde sen. Yok. Kesin he.
Açılmış.
Tamam sen yardım edin ya. Işığa git ışığa. Oğlum ışığa gideceksin.
Ha kapı açılıyor lan.
Allah Allah.
Kim? Kaito. Senin ben koyayım Kaito. Hangi durağı?
信じてくれよ、ハル。今回は本当に違うんだって。
Ingara mıngara çıngara.
あ の山に行ってからずっと変な感じがしてるんだ。
Bu kafanda da dönüyor herhalde.
こんなの初めてでさ、ずっと何かに後をつけられてるみたいなんだよ。
Of.
Aha. Sakın arkana bakma kardeşim.
Bak ona bakmayacağım zaten. Onu W spam. Biri ağlıyor. Kaito?
Haru and Kaito have not been seen since.
Oh, iyi korkutmadı.
When workers at Doi train station found the brothers' two cell phones the next morning, they handed them over to the police.
İyi. Götü sikmiştim valla.
Bize ne olmuş?
The terrible secret contained in the cell phones has not been revealed to this day.
Hayırlısı.
Bu gerçek bir olay mı acaba?
Değildir oğlum.
<laughs>
Gerçek. Kesin gerçek.
Az önce değildir diyordun.
Sorduysa gerçektir oğlum. Alayım.
Yani tam bir demo. Diğer iki oyundan iyiydi.
Evet.
Bir kere korktuk ama.
Adam konteynerin kapısını açınca.
Aynen. Ama genel bir gerginlik vardı.
Evet. Kesin ilerlese oyun vardır yani güzel.
Ha ilerlese bence de ilerlese sıçırtır yani bence de.
Yanlış.
İyi güzel. Belki ucuzsa alırız.
İyi. Karşım.